Sensiz olamadım. İşte kuzu kuzu geldim, dilimince kapandım dizlerine bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım da geldim.
Hiçbir şey paylaşmadığım için herkes öldün mü yazmış. Maalesef ölmedim. Sadece yüzümde çok sivilce çıktı ve çirkinim ve saçımı asla yapmıyorum, şekillendirmiyorum. Niye sivilce çıktığını bilmiyorum. Böyle. Arkadaşlar Semih'in odasını bastım. Gördüğünüz gibi burada uyanıyorsunuz, burada yüzünüzü yıkıyorsunuz. Semih kardeşim kusura bakma, bu oda elinden gidecek. Size bir şey göstereceğim ama dalga geçmeyin.
Dişi kırıldı, dişi kırıldı.
Kışkırtma videosunda dişim kırıldı.
Özgür'ün dişi kırıldı.
Ama sakın dalga geçmeyin, yoksa yorumunuzu kaldırırım.
Anda uzun makarnaya yat geldi. Havuz atılıyor. Evet, evet gidiyor. Evet gidiyor, gitti. <laughs> Yüzme biliyor musun?
Bir saniye şuradan.
10.000 TL için yapar mıydın testi? Telefonunu balkondan aşağı atar mıydın? Saçını fıstık yeşiline boyatır mıydın? Rezil olmak istemediğin birinin önünde kendini rezil eder miydin? Sevmediğin birine ona aşık olduğunu söyler miydin? En yakın arkadaşınla küser miydin? Bir şey çalar mıydın? Saçını kazıtır mıydın? Camdan atlar mıydın? Böcek yer miydin? Kardeşini döver miydin?
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün
Ya Özgür, bu masanın hali ne ya? Bu masanın hali ne ya? Nasıl ne var? Bu ne ya?
Cupcake yapacağız. Minik keklerimizi tabağa diziyoruz. Krem şanti ile bunun üstünü süsleyeceğiz. Üstüne bu pasta süslerinden ekliyoruz. Şuradakini yedim az önce.
Atılmış.
Şehrime bir gelmeye gör, her virane saray olur.
I don't know what it is that makes me feel like this. I don't know who you are, but you must be some kind of superstar. 'Cause you got all eyes on you no matter where.
Abimin evine gelen kargolarım. Mikili pijamalar. Far paletim. Barbie. Barbie'li yastık. Notlar. Çok güzel değiller mi? ÖBFC. Samet teşekkürler. Asya teşekkürler. Ama hı yap.
Birisiyle zorla çıktın mı? Davalık oldun mu? En sevdiğin erkek TikToker hastalığın ne abla? Nasıl bir şey? Genelde attan inip eşeğe binerler. Ama sen eşekten inip ata binmişsin. Neden ikizlikle alakalı şeyler hep sana denk geliyor? Tesadüf mü? Yoksa sen ikiz mi seviyorsun? Bak sen
Ben daha doymadım.
Oha, doymadın mı sen? Oha, yetmedin mi sana çüş, patla düş, yaktın öldürdün beni.
Kanka kolunu çeksene, ayağımı koyamıyorum.
Ya çek ayaklarını ya. Bu ne rahatlık. Bıktım senden kanka ya. Oğlum çeksene şu ayaklarını.
<laughs> Sen de benden bıktın mı kanka? Hayır. Hayır.
Ben bıktım ya. Bıktım ya. Çek ayaklarını ya.
أنا مش بشرب، طلبت عصير، ما أنا مش بشرب، ما طلعش عصير، أنا كده بشرب، شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
How American people say hi.
Hi bro.
How Japanese people say hi. When American and a Japanese meet.